Arkadaşlar 2024 TÜBİTAK Matematik Olimpiyatı'nın birinci aşama sınavından 5. soruyla devam ediyoruz. Önümüzde bir geometri sorusu var. Ben zamandan kazanmak için öncelikle şekli çizdim ama yine de soruyu bir okuyalım. Şimdi diyor ki elimizde bir ABC üçgeni var ve onun da bir iç teğet çemberi var. Merkezi de I. Bakın burada ABC üçgenini kırmızıyla çizdim. İçerideki iç teğet çemberini de kırmızıyla çizdim ve I'yi de şurada işaretledik. Diyor ki IBC üçgeninin çevrel çemberine. Burada IBC'nin yani şurada mavi renkle çizdiğim üçgenin de çevrel çemberini yeşil renkle çizdim. Diyor ki oraya bir tane doğru teğetmiş arkadaşlar. Onu da mor renkle çizdik. Bakın M, I ve N noktalarından geçiyor. BC 225'tir, BM 64'tür, CN 81'dir. O halde IB artı IC yani maviyle çizdiğim kenarların toplam uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi ben öncelikle şu bilgiyi kullanmak istiyorum. Eğer benim elimde bir iç teğet çember varsa onun merkezi aslında iç açıortayların kesim noktasıdır. Dolayısıyla bakın ben şu A'dan aşağı doğru çektiğim doğru parçasının aslında bir iç açıortay olduğunu biliyorum. Çünkü burada I'dan geçmiş. Dolayısıyla ben bunu böyle küçük A, A ile gösterebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar bakın bu CI da I noktasından geçtiği için aslında o da bir iç açıortayın parçasıdır. Dolayısıyla bakın şu açılar da C'ye C olarak parçalanabilir. O zaman şurası da B'ye B olarak parçalanacak. Şimdi tamam, ben 2A artı 2B artı 2C'nin 180 olduğunu biliyorum. O zaman burada B ile C'yi de hemen A türünden ifade edebilirim. Bakın 2A'yı karşıya gönderdim. Böylelikle 2B artı 2C 180 eksi 2A. Ve ne oluyor arkadaşlar? İki tarafı da 2'ye bölersem B artı C 90 eksi A oldu. Şimdi bakın burada B var, burada C var arkadaşlar ve ikisinin toplamı 90 eksi A ise o zaman buradaki BIC açısı da 90 artı A olacak. Tamam. Şimdi burada çevrel çemberin özelliğini kullanacağız. Bakıyorum arkadaşlar. Bakın bu yeşil renkli çemberde C'nin gördüğü yay buradaki IB yayı. Ve ben çevre açının iki katı olduğunu biliyorum yayın ölçüsünün. Dolayısıyla buradaki IB yayının ölçüsü aslında 2C. Ve aynı şekilde şuraya baktığım zaman bakın bu M, I, I noktasına çembere teğet. Ve aynı şekilde bu IB de içeride bir kiriş. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki MIB açısı da aslında bir çevre açısı görevini görecek. Yani onun gördüğü yay, yani yine IB yayı 2C ise o zaman ben şuradaki MIB açısının da yine C olduğunu biliyorum. O zaman bir de diğer tarafa bakarsak bakın buradaki IBC açısı B, yani IC açısının, IC yayının ölçüsü 2B. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da yine bakın B'ye eşit olmuş oldu. Ve ben böylelikle arkadaşlar benzer üçgenler elde ettim. Çünkü açıları birebir aynı. Bakın C var, B var. Burada da B ve C var. O zaman şu M açısının ben 90 artı A olduğunu biliyorum. O zaman şuradaki N açısında yine 90 artı A olduğunu biliyorum. Çünkü bakın NIC üçgeninde B ve C var. Böylelikle birbirine benzer olan, yani açıları birebir aynı olan 3 tane üçgen elde etmiş olduk. Şimdi bakıyorum. Şimdi kardeşim ikiniz 90 artı A'ya 90 artı A'ysanız o zaman şurası 90 eksi A, burası da 90 eksi A. Yani yukarıdaki bu AMN üçgeni aslında bir ikizkenar üçgenmiş. Dolayısıyla onları da şöyle siyahla gösterelim. Bakın şurası x uzunluğundaysa arkadaşlar AM kenarı, AN kenarı da x uzunluğunda. Ve iç açıortay teoremi kullanıyorum. Bakın A'ya A var. Dolayısıyla burası Y ise yani MI dediğim yer, IN dediğim yerde Y'dir. Şimdi artık direkt benzerlik kullanarak arkadaşlar kenarları orantılayacağız. Bakın ilk başta şuradaki küçük üçgenleri orantılayacağım. Yani MBI ile NIC üçgenlerini. Burada B'nin gördüğü yer Y.
Burada B'nin gördüğü yer 81. Burada C'nin gördüğü yer 64. Burada C'nin gördüğü yer Y. Dolayısıyla hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bakın yaptık. Y kare dediğim şey 64 çarpı 81'e eşit. Hemen karekökünü almak çok kolay zaten bunun. Alınca da y'nin 72 olduğunu gördük. Bakın y'nin 72 olduğunu bulduktan sonra aslında geriye sadece büyük üçgenle benzerlik yapmak kaldı. Yani burası bir 64-72, burası 72-81 üçgeniymiş. Yani aralarında 8 bölü 9'luk bir oran var arkadaşlar. Şöyle yazarsanız y gördüğünüz yere 72. Bakın 9'da sadeleştirin. 8 bölü 9'luk bir oran oluyor. Dolayısıyla burada 90 artı A'nın gördüğü yer eğer 8K ise burada 90 artı A'nın gördüğü yer 9K olmuş oldu. Şimdi ben artık toplamda benden istenen şeyin IB artı IC olduğunu biliyordum. Yani toplamda benden 17K, 8K artı 9K isteniyor. Dolayısıyla buradan K'yı da hemen benzerlikten bulabiliriz. Bakın geldim hemen diyorum ki burada C'nin gördüğü yer 64. Burada C'nin gördüğü yer mesela 8K. Burada 90 artı A'nın gördüğü yer 8K. Burada 90 artı A'nın gördüğü yer 225. Hemen içler dışlar çarpımı yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın ne geldi buradan? 64 çarpı 225 eşittir 64K kare geldi. 64'ler gitti. 225 K kare ise K da buradan 15 oldu. Bizden ne isteniyordu? 17K. Dolayısıyla 17 çarpı 15'ten cevabın 255 olduğunu görüyoruz. Ama şıklarda A, B, C, D'de olmadığı için E olduğunu gördük. Şimdi hemen diğer soruya geçiyorum. Şimdi ikinci sorumuz klasik arkadaşlar. Sayılar kuramından. Böylelikle gidecek değil mi? Geometri, sayılar kuramı, analiz cebir. Son soru olaraktan da kombinatorik gelecek. Şimdi diyor ki bize n bir pozitif tam sayı ve A, B, C'de pozitif tek tam sayılar olmak üzere A kare artı B kare artı C kare artı D kare eşittir 11 çarpı 4 üzeri n ise bunu sağlayan kaç tane A, B, C, D, N beşlisi vardır diyor. Şimdi elimizde 11 var, 4 üzeri n var. Hemen burada nelerin olup olamayacağını biraz elemek istiyorum arkadaşlar. Hemen 3'e bölünebilme özelliğinden yararlanacağım. Şimdi herhangi bir sayı 3'e bölündüğü zaman 3K, 3K artı 1 ya da 3K artı 2 olabilir zaten. Ben bunların karelerine bakacağım. Çünkü A kare, B kare, C kare, D kare ile ilgileniyorum. 3K'nın karesi yine 3'ün katı olacak. Dolayısıyla 3 ile bölümden kalan 0 olacak. 3K artı 1'in karesi 3 ile bölümden kalan direkt 1 olacak. Doğrudan 1'in karesini aldım. 3K artı 2'nin karesini aldığım zaman arkadaşlar 2'nin karesini alıyorum. 4, 4'ün 3 ile bölümden kalan 1. Yani bir şeyin karesi yalnızca 3 ile bölündüğünde ya 0 ya da 1 kalanını verebiliyormuş. Peki sağ tarafa baktığım zaman burada zaten 4 dediğim şeyin 3 ile bölümden kalanın 1 olduğunu biliyorum ben. Dolayısıyla arkadaşlar hangi üssünü alırsam alayım 4 üzeri n'in de yine 3 ile bölümden kalan 1 olacak. Dolayısıyla iki tarafı da 11 ile çarptığım zaman 11 de 3 ile bölümden kalan 2 olduğu için bakın 11 ile çarptım, 11 ile çarptım. Sen de 2'ye doğrudan denksin 11'in 3 ile bölümden kalan. Dolayısıyla arkadaşlar 11 çarpı 4 üzeri n dediğim şey Mod 3'te 2'ye eşit. 2'ye denk. Yani 3'le bölümden kalanın 2 olması lazım. Dolayısıyla sizin 3'le bölümlerinizden kalanı toplayıp daha sonra tekrar 3'e böldüğüm zaman 2 kalması lazım. Ama bakıyorum. Şimdi üçünüz 1 olsanız, biriniz 0 olsanız zaten 3'e tam bölüneceksiniz. Hepiniz 1 olsanız 3'e bölündüğünüzde 1 kalanı vereceksiniz. Dolayısıyla ikiniz 1 1, ikiniz 0 0 vereceksiniz. Yani ben bunlardan ikisinin arkadaşlar 3 olduğunu kesinlikle biliyorum. Hadi burada A ile B'ye 3 diyelim hemen. Dolayısıyla şeklimiz şu olacak bakın. 3 kare artı 3 kare. İşte diğerleri arkadaşlar 3'e bölündüğünde 1 kalanı verecekler. Onlara direkt C kare ve D kare olarak bırakacağım. En son sıralarız. Eşittir dedik. Bakın. 11 çarpı 4 üzeri n. Güzel. Burada 3 kare artı 3 karenin zaten 18 olduğunu biliyorum. Hadi onu da oradan şöyle 18 olarak yazayım. Şimdi diyeceğim ki sağ tarafta arkadaşlar 11 var, bir de 4 üzeri n var. Ve arkadaşlar n 1 olduğunda sağ taraf 8'e bölünmüyor. Ama n 2 bile olmaya başladığında sağ taraf hemen 8'e bölünmeye başlayacak. Dolayısıyla ben bir de 8'e bölünebilme özelliğine bakacağım. Ama öncelikle n'in 1 olduğu duruma bakalım. Bakın eğer n 1 ise arkadaşlar şöyle n eşittir 1 ise diyelim. Sağ tarafımız 11 çarpı 4'ten 44 olacak. Sağ taraf ise 18 artı c kare artı d kare olacak. Dolayısıyla burada c kare artı d kare 26 kalıyor. Ve ben burada c ile d'nin de tam sayılar olduklarını biliyorum. Peki şöyle 25 yazdık. 26 yazalım. Ha. Peki kareleri toplam 26'yı veren hangi sayılar var? Sadece 5 ve 1 var. Dolayısıyla arkadaşlar burada c'miz 5, d'miz 1. Ya da c'miz 1, d'miz 5 alabilir. Yani ben burada aslında bir tane beşliği yakaladım. Nedir o beşli? 3, 3, 5, 1, n'nin de 1 olduğu durum. Bu benim beşlilerimden biri. Peki n 2 olduğu anda ne olacak arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bakın n 2 ise, daha doğrusu n 2'ye büyük eşitse diyelim. Sağ tarafı hemen 8'in katı olmaya başlayacak. N büyük eşittir 2 ise sol tarafımız yine 18 artı c kare artı d kare olacak. Sağ taraf ise bakın 11 zaten vardı arkadaşlar. N 2 bile olsa 16 oluyor. 11 çarpı 16'dan 176. Yani sağ tarafım 176 çarpı k olacak. K burada bir doğal sayı. En azından 1 olabilir değil mi? Daha doğrusu pozitif doğal sayı diyelim. Şimdi tamam. Artık 8'e bölünebilme özelliklerinden yararlanabiliriz. Şimdi ben sayıların 8'e bölündükleri zaman hangi kalanları verdiklerini biliyorum aslında. Yine de size hemen göstereyim. Bakın. Zaten 8'e bölünebilen bir sayının karesini aldığınız zaman yine arkadaşlar 8'e bölünecek. Dolayısıyla 0 verecek. Şöyle 0 ise 0 diyelim. Peki 1 ise 1'in karesini aldım. 8'e bölünen kalan 1 oldu. 2'nin karesini aldım 4 oldu. 3'ün karesini aldım 9'du 1 oldu. 4'ün karesi zaten direkt 0 oldu. 5'in karesi 25 olduğu için 1 oldu. 6'nın karesi 36 olduğu için 8'e bölündüğü zaman 4 kalanını verdi. 7'nin karesi arkadaşlar 49 olduğu için 1 kalanını verdi. Zaten 8'e bakmıyoruz. O zaten 0'a denktir. Dolayısıyla yalnızca 0, 1 ve 4 değerlerinin alınabildiğini görüyorum. Peki baktım. Kardeşim sen 8'in katısın.
Sen 8'e bölündüğün zaman 2 kalanını veriyorsun. Yani şöyle bir 8t artı 2'sin. Şimdi 8t artı 2 ile ben neleri toplarsam arkadaşlar 8'in katı yapar. İkinize 0 olsanız olmuyor. İkinize 1 olsanız olmuyor. İkinize 4 olsanız olmuyor. Biriniz 0, biriniz 1 olsanız olmuyor. Biriniz 0, biriniz 4 olsanız olmuyor. Biriniz 1, biriniz 4 olsanız olmuyor. Yani hiçbir durumda böyle bir eşitliğin sağlanamayacağını görüyorum. Dolayısıyla yalnızca şu eşitliğin geldiğini görüyoruz. Şu beşliğinin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Onda da kendi aralarında yer değişimleri olabilir. Sonuçta burada fark etmiyor artık hani A'nın mı 3, B'nin mi 3, C'nin mi 3, D'nin mi 3 olduğu. Sadece burada N'nin 1 olduğunu biliyorum, yani o sabit. Geriye de 3, 3, 5, 1'in dağılımları kalacak. Onu da hemen tekrarlı permütasyondan hesaplayabilirim. Bakın 4 faktöriyel dağılımınız 3 ile 3 de aynı olduğu için 2 faktöriyel böldüm. 24 bölü 2'den 12 olduğunu gördük. Yani cevabımız Ceyhan'mış. En son bunları esas almanız için ekranları küçülteceğim. Şimdi son soru değil, sondan bir önceki soru. Bir analiz cebir sorusu arkadaşlar. Diyor ki x ve y pozitif gerçel sayılardır ve x kare artı xy eşittir 1'dir. Bakın burada ayrılabilir bir denklem veriyor. Ayrılabilir bir denklem vermesi şu anlama geliyor. Ben x'i y türünden ya da y'yi x türünden ifade edebilirim. Daha sonra diyor ki 61x artı 25y en az kaç olabilir? O zaman burada hemen x'i y türünden ya da y'yi x türünden ifade edelim. Bakın şurayı x parantezine aldığım zaman görüyorum ki x parantezinde x artı y 1'e eşit. Hemen x'i karşı tarafa gönderiyorum. X artı y dediğim şey 1 bölü x eşit. Ve x'i de karşı tarafa tekrardan gönderirsek y dediğim şeyi bakın elde etmiş olduk. 1 bölü x eksi x olmuş oldu. Şöyle üzerini karalamak istiyorum bunun. Daha sonra geldim. İfademizi oluşturuyorum arkadaşlar. X dediğim şey zaten x olarak kalacak. Şöyle yazalım. 61x artı 25y eşittir. 61x artı 25'te şu ifadeyi çarpıyorum. Yani 25 bölü x eksi 25x. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 36x artı 25 bölü x. Yani aslında bize bunun alabileceği en küçük değeri soruyor ve biz x'in de pozitif tam sayı olduğunu biliyoruz. Şimdi burada tabii ki türev bilenler hemen türevi uygulayabilirler. Ben türev yerine daha olimpiyatımsı bir yaklaşım uygulayacağım ve hemen aritmetik ortalama, geometrik ortalama bağıntısını kullanacağım. Şimdi elimde iki tane sayı var. 36x de 25 bölü x de pozitif reel sayılar. Dolayısıyla aritmetik ortalama, geometrik ortalama bağıntısı bana diyordu ki aritmetik ortalama daima geometrik ortalamaya büyük eşittir. Dolayısıyla ben şunu biliyorum bakın. 36x artı 25 bölü x, şöyle yazamadık. 25 bölü x'in yarısı yani aritmetik ortalaması neye büyük eşittir arkadaşlar? Bunların x'in çarpımının kareköküne, yani 36x çarpı 25 bölü x'e. Çarptım. X'ler birbirlerini götürdüler. Yani sol taraf ne oldu arkadaşlar? Şöyle bakarsak 36 çarpı 25 dışarıya 6 çarpı 5 olarak çıkacak. Yani içerisi 900. 2'yi de karşı tarafa gönderirsek şöyle yazalım tekrardan hadi. 36x artı 25 bölü x bölü 2. 2 de karşı tarafa gönderirsem bakın neyi görüyorum? 36x artı 25 bölü x eşittir. Daha doğrusu büyük eşittir 60. Yani alabileceği en küçük değerin 60 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun da alınabileceğini biliyoruz. Biz neden? Çünkü bu eşitliğin sağlanabilmesinin tek yolu aritmetik ortalamanın aslında geometrik ortalama eşit olması.
Aritmetik ortalama geometrik ortalama ne zaman eşit olur? Tüm terimler birbirlerine eşit oldukları zaman. Yani 36 x ile 25 bölü x birbirlerine eşit olurlarsa bu eşitliğin sağlanabildiğini göreceğim. Yani 60 alabildiğini göreceğim. Onu da aldırabiliriz hemen. Bakın x'i buraya 36'yı bu tarafa gönderelim. X kare dediğim şey 25 bölü 36 oluyor. Yani x 5 bölü 6 değerini aldığı zaman bizim ifademiz 60 değerini alabiliyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar cevabın da Ceyhan olduğunu gördük. Şimdi hemen kombinatörük sorusuna geçiyorum. Diyor ki bir tahtaya 5, 10, 15, 20, 30, 25, 30, 35, 40. Yani 5'er 5'er artıyor. 8 tane sayımız var. Bunlar yazılmıştır. K bir pozitif tam sayı olmak üzere her işlemde tahtadaki sayılardan K tanesi seçiliyor ve seçilmiş her sayı bir azaltılıyor. Mesela K burada 3 olabilir. Biz bunlardan rastgele 3 tanesini alacağız ve her birinden birer tane eksilteceğiz. Yani toplamda aslında K tane eksiltmiş olacağız. Daha sonra diyor ki birkaç işlem sonucunda tahtadaki tüm sayıları sıfır yapmak mümkünse K'ya uygun sayı diyelim. Şu sayılardan kaç tanesi uygun sayı olabilir? Şimdi öncelikle şunu diyeceğim. Elimizde toplamda kaç tane birlik var ona bakmak istiyorum. Yani 5'ten 40'a kadar olan sayıları toplamak istiyorum. Bakın 5 artı 10 artı nokta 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 40'a kadar gitti. Arkadaşlar bunları 5 parantezine alırsanız 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı olacak. Ve bu da 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 yaptı. Yani 36 çarpı 5'ten 180 olduğunu biliyorum. Şimdi elimde 180 tane birlik var arkadaşlar. Ve ben bunların her birini 0 yapmak istiyorum. Yani toplamda 180 kere birlik azaltacağım. Peki bakıyorum. Her seferinde K tanesini seçtim ve her birinden birer birer indirdim. Dolayısıyla arkadaşlar her seferinde K azalttım. Peki kaç seferde bitsin? Hadi T seferde bitsin. Dolayısıyla diyeceğim ki 180'den T kere K azaltacağım. Ve arkadaşlar sıfıra inmiş olacak. Şimdi buradan TK'yı karşı tarafa gönderirsem bakın şunu görüyorum. 180 eşittir T çarpı K. Ve ben burada T ile K'nın arkadaşlar pozitif tam sayılar olduklarını biliyorum. Dolayısıyla aslında şunu biliyorum ben burada. Sizler tam sayılarsanız yani K da 180'i tam bölmek zorunda, T de 180'i tam bölmek zorunda. Dolayısıyla ben burada aslında bakarsanız K'nın hangi değerleri alamayacağını ilk bakışta biraz görüyorum. K sen 180'i tam böleceksin. Dolayısıyla 8'e ve 7'yi zaten alamıyorsun. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı hala alabilirsin. Onlar çünkü 180'i tam bölüyorlar. Şimdi baktım. K'mız zaten 7 ile 8 olamıyor ilk bakışta. Bir de şunu biliyorum. Ben 40'ı arkadaşlar sıfıra indireceğim. Yani zaten en azından 40 olması gerekiyor bunlardan birinin, doğru mu? Yani T'nin en azından 40 olması lazım. Çünkü ben T kere birer birer azaltacağım K'yı. Yani T'nin 40'a büyük eşit olduğunu biliyorum. Çünkü T diyelim ki 35 bile olsa o zaman zaten 35 seferde birer birer indirseniz burada atıyorum 40'ın 0 olamayacağını görüyorsunuz. O zaman T en az 40 olmak zorunda. Dolayısıyla T 40 olduğu durumda arkadaşlar K'mız da 4,5 değerini alabiliyor zaten. Ama bunlar ters orantı olduklarından T arttıkça K küçülecek. Dolayısıyla T 40 bile olsaydı K 4,5 oluyordu. Yani T 40'a büyük eşit olduğu için T de 4,5'a küçük eşit olmak zorunda. Dolayısıyla ben burada aslında K'nın alabileceği tüm değerleri biliyorum. Bakın K 4,5'tan küçük eşit, yani K'mız 1, 2, 3 ve 4 değerlerini alabiliyor arkadaşlar. Yani sadece 4 tanesini alabildiğini görüyoruz. Bunlar mümkün olduklarını da gösterebilirdim ama kendiniz bence kanıtlayabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. O yüzden cevabın 4 olduğunu görüyoruz. Şimdi SS almanız için teker teker her ekranı küçülteceğim. Şöyle başlayalım.
Burası ilk sorumuz. İkinci soru şöyle, hatta tam ekran çekelim. Dördüncü soru da böyle. Arkadaşlar aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere. Aynı şekilde dörder dörder diğer sorularda gelecek.